Bugün sizlerle birlikte yirmi abone özel doğruluk mu cesaret oynayacağız.
Merhaba, ben de kameramanım.
Merhabalar.
Bura bak, bu, bu bura, bura gelen soru soracak. Yani diğer kanalda anladınız. Şimdi çevirelim. Egehan Sude'ye soruyor.
Hiç kopya çektin mi?
Hayır, doğruluk mu cesaretlik mi?
Aa, yine unuttum.
Doğruluk mu cesaretlik mi?
Şura koyayım ya bak. Güzel görünüyor.
Oğlum oraya koyun, orada olur mu?
Sen görünmüyor sadece.
Hadi.
Hiç kopya çektin mi?
Çektim. Ama üçüncü sınıfta çektim.
Ha, böyle oluyor.
Yo, Arabi Prens var ya, biz onu hangi sınıfta işliyorduk? Kaçıncı sınıfta?
Üç ve iki.
Hadi oğlum. Ver şunu.
Ben o zaman çektim.
Çekmiş arkadaşlar.
Doğru lan. Çevir. Ben, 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 ben.
Bana.
Sude'ye soruyorsun yine. Ha.
Sude mi kime anasını?
Bana bana.
Bakayım. Aa, evet Egehan'a.
Sude'ye geliyor. Lan böyle lan. Böyle böyle. Bak Sude'ye geliyor.
Tamam hadi.
Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk.
Hiç.
Hı?
Sınıfta birine aşık oldum.
Hı. Oha! <laughs> Ben buna pas veriyorum ve
<laughs> İşte bu.
Pas diye bir şey yok Sude.
Pastı.
cesaretlilik diyorum.
Pas diye bir şey yok.
Tamam hadi değiştirme olsun hadi.
<laughs> Sude'ye bakın arkadaşlar.
Cesaret dedin.
<laughs> Şimdi bana bir göreyim.
Söylüyorum.
Ben çevireceğim.
Ha, bu halıyı yala.
Şöyle çevireceğim.
<laughs> Yala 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 yala.
Ha bak, böyle daha iyi görünüyorsunuz.
Yok, lütfen gösterme, şunları göster. Ee,
Tamam hadi.
Sakın bunu yapma, biz göreceğiz. Biz
Yakınlaş yakınlaş, gel gel, zoomla.
Hayır, hayır, sakın sakın.
Zoomla zoomla zoomla.
Bir şey olmaz Sude. Oyunlar da yapıyor.
Zımla. Ya hadi yap ya, yaptın mı?
Ay ya, yalamak istemiyorum.
Şurayı yala.
Zoomluyor mu?
Herkesin bastığı yere.
Zoomladın mı?
Ne?
Zoomla zoomla.
Yala hadi göreceğiz.
Yakınlaştır yani.
Yala hadi göreceğiz. Yala hadi.
<laughs> Ay az kalsın ben de şurayı. Ben de az kalsın şurayı alıyordum.
Temas yok, temas yok. Öyle şey verdikten sonra temas yok bu arada.
Ben çevirdim.
Temas yok. Hayır.
Döndürün hadi.
Hadi.
Elim görünüp
Aha, ben Sude.
<laughs> Sude değil ama boş geldi. Boş geldi. Boş geldi. Arkadaşlar bir dakika, yer değiştireceğiz.
Boş geldi.
Yok.
Emirhan.
Yer değiştirelim. Egehan benim yerime.
sürekli elim geliyor be kameranın.
Sude'nin yerine Egehan geçsin. Yok lan ha, böyle olsun. Sude yer değiştirmesin.
Allah ben Sude'ye.
Çok bulanık görünüyorsunuz. Emirhan
Ben
Doğru mu
öyle çok komik.
neden çekerim ya?
cesaretlik mi? Doğru mu cesaretlik mi?
Bence de Emirhan ortaya geçsin çünkü daha iyi görünüyor.
Tamam. Hiç sınıfta aşık oldun mu?
Of!
Bir kere değiştirme hakkınız var ha. Söyleyeyim.
Cesaret.
Hayır, bir kere dedim, kullandı.
Bir kere dedim.
Kullandı. Az önce.
Bulamadı.
Kullandı ya az önce.
Nara? Ha.
Evet kullan.
Kullandı Sude, doğruluk yapman lazım burada.
Şöyle Sude'yi de yakınlaştırayım arkadaşlar.
Aa, olmuş.
Olmuş. <laughs>
Oo. Hadi çevir ya.
Çevir bakalım.
Ben sana sormaz mıyım o soruyu? Ha, yok. Ben sana...
Ben Egehan'a, ben Egehan'a.
Tamam hadi hadi.
Tamam sor.
Doğru cesaret.
Sınıfta aşık oldum bir de.
Darlık.
Hiç sınıfta aşık oldun mu?
Oley be.
Hayır.
Hayır, yalan söylüyor.
Yalan söylüyor, evet.
Sen nereden biliyorsun? Sen şey misin? Yalan makinesi misin?
<laughs>
<laughs>
Tamam hadi.
Hiç kimse karışamaz sana.
Ben
<laughs>
Lan Egehan.
Aha. Just doğru.
Cesaret.
Tamam. Otur.
oturma.
Otur.
Bu arada yapmayan elenecek.
Otur lan şuraya çabuk.
Ay Sude nasıl komik göründü ağzına ha diye.
Bunu yapmazsan büyük şeref.
Bardağı tutturdu.
Ay salak.
Ay onu ya, hayır onu anlatacağım size.
Ay keşke görünseydi, görmedim.
<laughs>
<laughs>
Ben Egehan'ım.
He.
Cesaret derse Egehan yandı demeyecek ama.
Dört mü cesaretlik mi?
Tamam doğruluk.
Ben cesaret dedim.
Hiç sınıfta beni dövdün mü desene. Ya da ne bileyim.
Ya da şey sor şey. Hiç arkadaşlarından birini küfür ettin mi?
Hadi bu.
Ho ho!
Tamam ettim.
Ben ettim.
Ben etmedim.
Ben etmedim.
Ettim. Ettim.
Ya hadi ver şunu ya. Ettin mi?
Küfür demek yani böyle salak mal demek mi?
Ya bu ne ya? Ya hadi bu sefer yakın olana. Hep boş geliyor çünkü. Aa sordu.
Ben şimdi doğruluk mu cesaretlik mi?
Doğruluk.
O cesaret diyordu.
Doğruluk. Hmm. Hiç sınıfta dayak yedin mi?
Yediysen ne?
Hadi Sude'ye yaklaştıralım.
Hayır.
Yalan söyleme.
Yok yok yedim yedim.
He yedisi de.
Yedi.
Bir, iki.
Aha ben gene Sude'ye.
Bir Celal Efer.
Ben gene Sude'ye.
Ya ben Sude'nin yerine geçeyim.
Bak bak bir Celal Efer'den bir de topraktan.
Söylemene gerek yok ya hadi.
Toprak kafamı böyle yaptım.
Ya değiştireceğiz tam.
Ben Sude'ye soruyorum.
Görüşürüm ben.
Hmm, hmm, ne sorsam? Doğru mu cesaretlik mi işte?
İşte.
Hadi söyle.
Doğruluk.
Tamam.
Ulan cesareti seçen adamdır, doğruluğu seçen korkaktır.
Ee, doğru seçen şeydir hala.
Aa hayır öyle değil, cesaret daha kötü anasını.
Hadi hadi boş verin.
Neyse.
Cesaret daha iyi ne ki?
Ya hadi hadi. Tamam doğru da iyi.
Ya benim de parmağım görünüp duruyor kamerama, kamerama da.
Hadi.
Kamerada işte.
Ama.
Sonra
Gösterme.
Beni gösterme tövbe.
Ha tamam.
Hadi.
O cesaret de söylemiş ya.
Bak ben söyleyeyim mi?
Ne?
Hiç sınıfta birinin yanağını öptüm mü?
Herhalde. Ama erkek değil kız.
Aa, aa tamam o zaman.
O da Damla'ydı.
<laughs> Böyle sorularımı cevaplıyorum. Aynı gelişte Sude'yle yer değiştireceğiz.
Niye bir erkeğin yanağını öpeyim?
Sude bana soruyor. Sor. Sude sor.
hayır, doğruluk mu cesaretlik mi?
Doğruluk mu cesaret?
Tamam sor işte.
Ağırlık.
Ulan yeter ya.
Ya bizim sormamıza gerek yok.
Tamam cesaret lan.
Bizim sormamıza gerek olmasın.
Yeter.
Desin ki birisi doğruluk desin. Öyle bir şey.
Hadi.
Cesaret hadi.
Bak çok güzel. Bak ha şuraya, şuraya yala, şuraya yala.
Emirhan yalan. Emirhan'ı öp.
<laughs>
Ya bu ne ya? Bunu köyde de yapıyordunuz.
Onda ne var, erkek erkeği öper.
Ağzımı ilaçlat, ilaçlattıracağım ama.
<laughs> Hayır ya. Hayır onu demedi.
<laughs>
Hayır onu demedi. Haksızlık var. <laughs> Hadi ya.
<laughs> Şu anda şey,
Tamam.
Perdeyi çek.
nasıl çekeceğim ben kamera?
Ya bekleyin ya.
Sen çekiver, bir şey olmaz.
Bir şey <laughs> ayağa
Aa,
Dayım içeri girdi.
gitti.
<laughs>
Baskın yap.
<laughs>
Zengin oldu.
Bekle geliyorum.
Hadi.
Yeter yeter.
Şimdi ya. Şimdi ne
<laughs>
Uçtu.
demiştin?
o bardağın burasını yala.
Hayır Emirhan öp demiştin.
Oo, değiştirdi.
Emirhan öp demiştin.
Değiştirme var dedim.
Değiştirme yok. Şey, ce, şey doğruluk mu cesaret mi ver değiştirmek var dedim.
Tamam o zaman Emirhan'ın elini öp.
Elimi öpeceğim.
Tamam.
Hadi çocuğum. Hayır ya.
Hadi hadi.
<laughs>
Tamam gel.
<laughs>
Yalan.
Bayramlaşın hadi.
Öpmedi. Öpmedi yine var. Çıkarsın. Çıkmak istiyor musun?
Eğlenirsin ha.
<laughs>
Tükürdü eline.
Allah cezanı versin.
Arkadaşlar.
Evet.
Çeviriyorum.
Temas yok, temas yok.
Sen ne tam asladın?
Sen ne?
Ben Egehan'a soruyorum.
Sor.
Ya Sude'yle yer değiştireceğiz sonra.
Ha, doğruluk mu cesaretlik mi?
Yer değiştirelim hadi.
Ya bizim sormamıza gerek yok. Sen desene, ben söyleme mesela, doğruluk ya da cesaret de.
Tamam. Doğruluk.
Geç.
Ben geçeyim şuraya.
Doğruluk.
Sude oraya.
Hmm.
<laughs> Yeter, elim yoruldu.
Okulda sınıfta birisini öptün mü?
Hayır.
<laughs> Hadi.
No.
Boş.
No.
Yo bana soruyor. Sude bana.
Ay ee, kollarım koptu benim.
Sude bana soruyor.
Kanalında hiç küfür ettin mi?
Hayır.
İkinize gösteriyorum.
Etti.
Hayır etmedim hangi?
Videolarında anasını demiyor mu? O küfür sayılıyor.
Neydi?
Anası küfür sayılmıyor ki.
Anasını satayım böyle bir küfür.
Ey gahana ben.
Doğru.
Doğru mu cesaret?
Ay benim elim yoruldu be.
Tamam. Video kaç dakika oldu?
Sekiz.
Oha.
Oo, bekle birazdan bitireceğiz. Hiç kimse eğlenmeyecek herhalde. Şimdi.
Ne?
Bence eğlenmeyecek.
Kirli çamaşırların kaç C M? <laughs>
Hem ne bil ne bilek.
Ne?
Kirli çamaşırların kaç C M?
Ne bileyim lan donum kaç kaç
Metre bir kere.
<laughs>
santim olduğunu.
Ye, onu Laz'dan öğrendim. <laughs> İşte öbece.
Aa, şey soruyor bu yar. Aa, ayıp lan.
Ye B C <laughs>
Ayıp ayıp onu söylüyor.
Sana ne?
Söyleyeceksin.
Seninki kaç santim oğlum?
Arkadaşlar kulağınızı kapatın söylüyor gel.
dört santim var mı seninki?
Ya tamam.
<laughs>
Ya da anasını ya. Tamam hadi sormuyorum, hadi vazgeç.
Bu ne lan, öyle soru mu olur?
Tamam söylüyorum.
Kirli çamaşır çat.
O ne lan?
Tamam söyleme anasını orada.
<laughs> C M diyor ya.
Aa bak anasını avradını dedi. Küfür etti.
Emran.
Küfür etti arkadaşlar.
Ya başlarım ya.
Emran gidersen. <laughs>
Hadi.
Ya hadi hadi.
Hadi sor başka soru.
Söylüyorum.
dört santim mi?
Hiç bir çirkin bir şey yaladım mı veya içtim mi?
on dakika olunca bitirin.
Ne çirkin olabilir? Ha, mem mem.
Yaladım mı veya içtim mi veya ısırdım mı?
Memmem diyor ya.
Ay. Hayır.
<clears throat>
Tamam.
E bana geldi.
Herhalde bu son bölümdürsünüz.
Ama siz çok yakın oturuyorsunuz.
Bence de son bölüm olsun çünkü video dokuz dakika oldu.
Yayınlamıyorsunuz herkes uzak. otuz dakika.
Ne yapalım uzaksın.
He otuz dakika oldu.
otuz diyorum, dokuz işte.
Oo çok döndü.
Ama ben su Sude bana.
Hayır Sude bana.
Sude bana oğlum.
Ha tamam.
Bu daha yok.
Son mu? Kaç dakika oldu?
on.
Tamam bu, bu soruyu sorduktan sonra bitiriyorum.
Sor Sude.
Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk.
Sen desene kendim ben sonra.
Tamam doğruluk hadi doğruluk hadi.
Ee,
Hadi.
hiç aklıma bir şey gelmiyor ki. Ee,
Sınıfta birini dövdün mü desene.
dövdü tabii ben biliyorum.
Dövdün mü? <laughs>
Herhalde.
Ben de biliyorum. <laughs> Ben duydum aslında.
Ben hiç dövmem.
Eee.
Yani sinirlenirim ama.
Tuvalet yıkadım mı hayatımda hiç?
He?
Tuvalet yıkadım.
Hayır tuvaletten çıkınca yıkamıyor mu tuvaleti sen?
Hiç tuvalet yıkat.
Hayır ben öyle demiyorum cifle falan.
Yani tuvaleti temizledin mi diyor hiç.
Tam temizlenmiyor mu tuvaleti? Ya tuvaleti
Hayır öyle değil.
O ne alaka, o ne
yaptıktan sonra.
Hayır o
alaka?
Tamam işte aynı şeyi gene yıkıyorsun.
değil. Hayır o değil. Hani cifle falan yıkadım mı diyorum ben.
O değil. Evet.
Ha yo.
Hayır yani.
Tamam arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik.
Ben de
Çekme ya.
Hiç kimse eğlenmedi. Ama ne yapalım artık. Abi yirmi aboneyiz.
Hadi şöyle bay bay yapın.
Hayırlı olsun. <laughs> Deme deme ne yapıyorsun?
yirmi abone değil ki yirmi dört.
yirmi dört aboneyiz.
Bay bay yapmasana.
Vay hadi güle güle.
yirmi beş.
Like atıp abone olun. Bay bay.
Dur böyle.
<laughs> Hadi bay bay.